Orada. Yanlış getirdik. Getirmeyecektik. Hı? Şunları nereye koyuyoruz? Satıyor sayısı. Yok, orası o.
Bu ülkeye ne katabiliriz, bu ülkenin gençlerine nasıl katkıda bulunabiliriz sorusuyla ortaya çıkmış bir şey. Bu projeyle beraber ülkemizin gençlerini, ülkemizin geleceğini, ülkemizin çocuklarını bilinçlendirmek, okumaya ısındırmak ve daha, daha iyi bir gelecek inşa etmek kendimize. Bu projenin birincil tanıtım mecrası sosyal medyaydı. Sosyal medyadan gören birçok insan bağışlarını bizlerden esirgemediler. Herkesten bir damla ile biz burada bir göl değil aslında bir deniz oluşturduk. 5000 kitap topladık tamamında ve 1500'ü bugün bu kütüphanede.
Ki İBO'nun kütüphanesini tamamlamış oluyoruz. Buranın masaları, rafları, boyası ve perdesi dahil her şeyini biz yaptık. Bunları da hayırsever iş adamlarımız, özellikle Galatasaray mezunları sayesinde tamamlayabildik. Gerçekten çocuklara güzel bir ortam bırakabilmek, çocuklara renkli, içinde olmaktan keyif alabilecekleri bir ortam bırakabilmek, çocuklara aslında kitap okumayı sevdirmenin ilk aşamalarından biridir. Malatya Yeşilyurt'ta bir ortaokula ve Gaziantep Islahiye'de bir liseye kütüphanelerimizi yaptık aynı formatta. Ve deprem bölgelerini yapıyor olmamız bizi özellikle mutlu etti. Çünkü deprem bölgelerine şu an her türlü yardım gitmiş olabilir ama kitap birazcık da göz ardı edilen bir şeydi ve oradaki çocuklara da bu olasılığı ulaştırmak bizi keyiflendirdi.
Gençlik ve üniversite döneminden başlamak üzere benzer projelerde yer aldım ya da benzer projeleri yürüttüm. Oğlumdan bu projeyi ilk duyduğum zaman tabii ki bir baba olarak ilk refleksim destek olmak. Çünkü biliyorsunuz genç insanlarımızın, öğrencilerimizin bu tür sosyal faaliyetlere, hele hele toplumsal olaylara duyarlı olması bir öğretmen olarak, baba olmaktan ziyade bir öğretmen olarak beni gururlandırdı. Dolayısıyla bu konuda çocuğuma her konuda destek olmak için ciddi bir çaba harcadık. Yani sürecin planlayıcısı oydu ama biz sadece ona yol gösterdik, yöntem gösterdik ya da yol açtık diyelim.